Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Al Sancak dizisinin yayın tarihi belli oldu. Yönetmen koltuğunda Can Emre'nin oturduğu, senaryosunu Atilla Engin, Mehmet Arı ve Selman Kılıçaslan'ın kaleme aldığı, başrollerini Uğur Güneş ve Gülsim Ali İlhan'ın paylaştığı dizi 19 Ocak Perşembe akşamı TRT1 ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Al Sancak, ilk bölümüyle 19 Ocak Perşembe 20.00'de TRT1'de başlıyor. Konusu ise dünyada başlayan kaos çağı, tüm ülkelerin güvenlik politikalarını gözden geçirmesine neden olur. Enerji havzalarının terör örgütlerinin kontrolüne bırakılmasıyla sınır güvenliğinin sınırın çok ötesinde başladığı yeni bir döneme girilir.